Şeyhimiz Hazretleri sohbetinde ne diyor? Hani biz hoş geldiniz diyoruz ya yeni gelenlere. O şeyhimiz böyle söylüyor. Boş geldiniz. Böyle söylüyor. Evet, boş gelin buraya. Dolu gelen dolu gider zaten. Dolu gelmiş. Dolu gelmişse bu meclise ne oluyor? Alacak bir şey yok sende zaten. Sen ilme talip olarak gelmemiş oluyorsun sen zaten. Dolu geldin buraya, alacak bir şey istemiyordun zaten. Geldiğin gibi gittin. Boş gelen arıyor. Bugün hakikatten hangi kelamı duyacağım da kalbim gayşa gelecek, hoş olacak, aşka gelecek. Hakkın nurundan bir şey daha idrak edecek, biraz daha anlayacak. Biraz daha kendini hakikatul insan, hakiki insan, kamil insana doğru yaklaştıracak. Biraz daha. Bunun talibi olarak geldi mi berekatı alır. Ama öteki türlü ben biliyorumlarla gelirse diyor meclise, o zaman talip olarak gelmedi ki. Yani ilme aç olarak, ilmi isteyici olarak gelmedi. İstemiyorsa ehlullah da diyor istemeyene bir şey vereceğimiz yok. Dolu bardak olarak gelirsen buraya, biz ona suyu döktükmü o dışarı dökülecek zaten. Niye ziyan edelim? Boş gelirsen doldururlar. Bu iş böyledir yani. Oh, ama işte bunların hepsi aslında Kur'an ve sünnettir. Ama nefsi bir kenarıya almış, şeytana cem takmış insanların bakış açısıyla verdikleri dersler bunlar. Nefs insanı eline almış, şeytan da sırtına çıkmış. Ayet de okusa, hadis de okusa hakka gidemez öyle. Bakıyoruz şimdi nice insanlar. Bunlar dinin zahiri emirlerini çok iyi yapıyorlar gibi gözüküyorlar. Ve bunun yanında zahiri emirleri yerine getirmeyenlerin de cehennemlik olduğunu inanıyorlar. Kendilerine kimisi derviş der, kimisi Müslüman der, kimisi başka isimle söylerler, selef der vesaire. Şimdi zahiri emirleri yerine getirdik de batıni emirler nerede? Oraya bakmıyor. Şeytan zahiri emirleri yerine getirmedi diye mi şeytan oldu? Yoksa kibrinden dolayı mı şeytan oldu? Kibrinden dolayı şeytan oldu. Sen zahiri emirlerini yerine getirip ben cennetliyim de ötekiler cehennemlik dediğini kibre düştün demektir zaten. Kibre düştüğün vakitte de kaybettin demektir. Şeytanla bir oldun demektir.
Bu ilahi sır ve bu ilahi nizamı gözetmek has kulun işidir. Çünkü hayatının her dakikasında farklı farklı imtihanlarla karşılaşacaksın. Kalbini devamlı gözeten birisi olmaz isen şeytan anlık oyunda seni alır, yere çarpar. İstediği noktaya getirir. Kibre de düşürür, hasede de düşürür, fesada da düşürür. Her halinde kalbini gözetmen lazım. Muhafaza etmen lazım. Kızıyoruz mesela. Allah için kızıyoruz diyoruz ya hani. Bunu kalbinde tartacak insan, Allah için kızan insan. Allah için kızdığın kişi o yaptığı yanlışı bırakır bırakmaz kalbindeki kızgınlık anında siliniyorsa, yerine muhabbet doluyorsa Allah için kızıyorsun demektir. Ama Allah için kızdığın kişi tövbe ettikten sonra senin kızgınlığın hala geçmiyorsa orada nefsinin payı olmuş demek. Bu bir ölçek. Bundan daha ince bir ölçek de var. O nedir? Kızdığın insanı kendinden aşağı görüyor musun, görmüyor musun var bir de. Şimdi bu anlattıklarımı bizim kalplerimiz tartamaz. Çünkü bu terazi çok hassas. Her anını muhafaza eden insanların terazisi bu. Onun için tarikat-ı aliyede biz ne yapıyoruz devamlı? Şeyhimize kalbimizi dönüyoruz. Çünkü o terazinin sahibi o. O hassas terazinin sahibi o. Biz o teraziye bakaraktan kendimize yol çiziyoruz yani. Ne yapıyoruz biz? Anlık belki yetişemiyoruz o noktalara. Her anımızı tam Allah'ın istediği gibi yapamıyoruz belki. Ama en azından yanlış yaptığımız zaman görüyoruz orada. Bak burası yanlışmış. Doğru yaptıklarımız, bak şeyhimizin berekatı burada bize yetişmiş. Elhamdülillah. Hak'tan dışarı çıkmamışız yani. Tutmuşlar bizi. Bu hassas yolun yolcusu olmayan, bu hassas yolun terazinin sahibine kalbini dönmeyen ne olur? İşte onlar boş gelemezler bu yola. Hep dolu gelirler, hiçbir şey de alamadan giderler. Biz bu meclise bardağımız boş gelelim inşallah. Kalp kazanı, kalp bardağı boş olarak gelelim. Allah ehli ne akıttıysa, ne verdiyse onu alalım.